Zeka küpü nasıl yapılır? Adım adım rehber ve tüm detaylar. Kolayca kendi küpünüzü tasarlayın. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle zeka küpü nasıl yapılır sorusuna detaylı bir şekilde cevap vereceğiz. Kendi zeka küpünüzü yapmak hem eğlenceli hem de oldukça öğretici bir süreçtir. Bu rehberde ihtiyaç duyduğunuz malzemelerden yapım tekniklerine, püf noktalarından estetik dokunuşlara kadar her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Zeka küpü nedir? Zeka küpü hem eğlenceli bir bulmaca hem de mekanik bir başyapıttır. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ortaya çıkan bu küp, farklı yüzeylerdeki renklerin bir araya getirilmesi üzerine kuruludur. Ancak bugün biz çözmekten değil, tamamen sıfırdan bir zeka küpü yapmaktan bahsedeceğiz. Malzemeler ve araçlar. Zeka küpü yapmak için gereken malzemeler ve araçlar şunlardır. Plastik levha veya sert karton, küpün ana yapısını oluşturmak için kullanılır. Kesici alet, maket bıçağı, plastik veya karton parçaları şekillendirmek için. Cetvel, doğru ölçümler yapmak için gereklidir. Yapıştırıcı parçaları, bil, parçaları birleştirmek için güçlü bir yapıştırıcı tercih edin. Boyalar veya renkli çıkartmalar, küp yüzeylerini renklendirmek için. Bilyo veya küçük rulmanlar, küpün hareketli mekanizmasını oluşturmak için. Matkap veya delme aracı, küpün iç parçalarını birleştirmek için delik açmada kullanılır. Zımpara kağıdı, kenarları pürüzsüz hale getirmek için. Zeka küpü yapımı adımları. bir. Tasarım ve planlama. Zeka küpü yapmak için öncelikle detaylı bir plan yapmanız gerekir. üç çarpı üç çarpı üç boyutundaki klasik bir küp için toplamda yirmi yedi küçük küp gereklidir. Ancak merkezi küp parçaları birbirine bağlı bir mekanizma ile hareket ettirilmelidir. bir. Bir çizim yaparak her parçanın boyutlarını belirleyin. Merkezi mekanizma tasarımı için internetten basit şemalar inceleyebilirsiniz. iki. Küçük küpleri oluşturma. Plastik levhayı veya kartonu her bir kenarı eşit olan küçük kareler halinde kesin. yirmi yedi adet küçük küp elde edebilmek için bu kareleri birleştirin. Küplerin kenarlarını zımparayarak pürüzsüz hale getirin. üç. Merkezi mekanizma yapımı. Zeka küpünün dönmesini sağlayan merkezi mekanizma yapımının en kritik aşamasıdır. Bunun için küpün ortasında bir eksen oluşturun. Bu eksen genellikle bir vida ve rulman kompani-, kombinasyonu ile yapılır. Bilyeler veya rulmanlar kullanarak küpün hareketli parçalarının eksene bağlı kalmasını sağlayın. Her parçayı eksene sabitlemeden önce dönüp dönmediğini kontrol edin.
dört. Parçaları birleştirme. Küçük küplerinizi merkezi mekanizmaya yerleştirin. Burada dikkat etmeniz gereken parçaların sıkışmadan serbestçe hareket edebilmesidir. Her bir parçayı eksene monte edin. Hareket testi yaparak tüm yüzeylerin döndüğünden emin olun. beş. Küpün renklendirilmesi. Küp yüzeylerini renklendirmek için çıkartmalar veya boyalar kullanabilirsiniz. Her yüzeyin farklı bir renk olmasına dikkat edin. Çıkartmaları veya boyaları uygulamadan önce yüzeylerin temiz olduğundan emin olun. altı. Son kontroller. Küpünüzü birkaç kez döndürerek mekanizmanın düzgün çalıştığından emin olun. Eğer herhangi bir yüzey takılıyorsa zımpara kağıdı ile düzeltmeler yapabilirsiniz. Küpünüz tamamlandığında estetik görünümünü değerlendirin ve gerekirse rötuşlar yapın. Zeka küpü yapımında püf noktaları. Küpün dayanıklı olması için kaliteli malzemeler tercih edin. Merkezi mekanizma yapımında hata yapmamak için sabırlı olun. Renklendirme sırasında simetrik bir görüntü yakalamaya çalışın. Küpün parçalarını monte etmeden önce her birini ayrı ayrı test edin. Kendi zeka küpünüzü kullanmanın keyfi. Kendi yaptığınız bir zeka küpünü kullanmanın keyfi hazır bir küpten çok daha fazladır. Bu süreç hem yaratıcılığınızı geliştirir hem de el becerilerinizi arttırır. Ayrıca bu küpü hediye olarak sunabilir ya da bir hatıra olarak saklayabilirsiniz. Bugün sizlerle adım adım zeka küpü yapımını detaylı bir şekilde inceledik. Umarım bu rehber sizin için faydalı olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız bu tür içerikleri kaçırmazsınız. Kanalımızı desteklemek ve daha fazla içerik üretebilmemiz için katıl butonu aracılığıyla üye olabilir ve teşekkür butonuna basarak bize katkıda bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.